Ne?
İttifakınıza üye arıyor musunuz acaba Balkanlarda? Bir devlet daha.
Oğlum kenara açıl, üye kaydı yapacağım.
Yap bakayım.
Ne kadar şerefsizsiniz.
E, bayağı bir şerefsiz. Adaları satacaktık.
Daha önce kaç kişi dolandırdınız?
Sanırsam Türkiye'ye dört sivile Ege adalarını kazıkladım.
Peki Türklere e, yani bize e, bir şey verebilir misiniz?
Onun dışında
Yani böyle hmm, nasıl diyeyim size? Hmm, ne diyorlardı ona? Referans gösterebilir misiniz? Dolandırdığınıza dair.
referans. Şu an adaların Türkiye'de olması bence yeterli bir referans.
Peki Türkiye bunu alırken mutlu muydu yoksa üzgün müydü?
Değil. Üzgün.
Mutlu olması lazım. Biz sadece profesyonellerle çalışırız.
Yok.
Kazıklandığını senin dışında kimsenin bilmemesi lazım.
Yok yok. Şimdi mutluydu ama üzgün olmasının sebebi bana verdiği sivillerin getirisi olmaması.
He.
Benim için üzüldü.
Güzel kıvırdılar.
Yoksa adaları alırken mutluydu.
Güzel kıvırdı. Güzel kıvırdı. Biz bunu aramızda konuşalım.
Onun için üzüldü.
Ee, sana ona göre bir geri dönüş yaparız.